Taraftarı şöyle dönelim. Şöyle taraftara dönelim. Her yaştan taraftarımız var şu anda. Evet. Fred'i takip etmeye devam ediyoruz. I love you Fred tezahüratlarıyla birlikte ilk taraftara, yeni transferimiz Fred'in taraftarla ilk tanışmasını sizlere de canlı canlı aktardık. Evet, şu anda aracına geçiyor ve havaalanından ayrılacak. İlk olarak sağlık kontrolünden geçecek ve ardından da tüm resmi imza işlemleri gerçekleşecek. Biz de şöyle taraftarı gösterelim. Şöyle Fred çıkarken taraftarı da sizlere göstermek istiyoruz. Evet, Fred aracıyla çıkarken tezahüratlara devam ediyor taraftarlarımız.